بسم الله الرحمن الرحيم رحمن و رحيم olan Allah والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا Var gücüyle koşanlar, neşe ve şevkle yürüyenler, yüzüp yüzüp gidenler, yarışıp geçenler, işleri düzenleyip yönetenler hakkı için ki, kıyamet gerçektir. Hepiniz ölümden sonra diriltileceksiniz. يَوْمَ الرَّاجِفَةُ تَتْبَعُهَا الرَّادِفَةُ Günü gelince, sura ilk üfleme, yeri şiddetli bir depremle yıkacak.

<laughs> İnkarcılar alay ederek şöyle derler. Çürümüş kemik haline geldikten sonra mı biz eski durumumuza getirilecekmişiz? O takdirde bu bizim için ziyanlı bir dönüş olur. فَاِنَّمَا هِيَ زَجَرَةٌ وَاحِدَةٌ فَاِذَا هُمْ sahirah. Fakat olay zor değil. Bir tek emirden ibarettir. Bir anda mahşerde toplanıverirler. Hal'etake <laughs> hadis Musa rabbuhu bil tuwa. Musa'nın hadisesinden haberin olmuştu değil mi? Hani Rabbi ona kutlu Tuva vadisinde şöyle seslenmişti. Eذهب اليك اجعونا انه طغى فقل هل لك الي ان تزكى واهديك الى ربك فتخشى firavun agid zira o ihjazdı onade ki kendini arındırmaya gönlün var mı ister misin seni rabbine kavuşturan yola vurayım Böylece sen de ona saygı duyasın. فَأَرَاهُ الْآيَةَ فَكَذَّبَ فَحَشَرَ فَنَادَى فَقَالَ رَبُّكُمُ Ona en büyük mucizeyi gösterdi. Fakat o buna yalan dedi ve isyan etti. Sonra sırtını dönüp. Musa'ya karşı bir çalışma içine girdi. Adamlarını topladı ve onlara, sizin en yüce Rabbiniz benim dedi. Allah onu dünyada da ahirette de şiddetle cezalandırdı. İnne fi zalika le'ibraten limen yakhsha bu da Rabbini sayacak kimselere bir ibret oldu. خَلْقًا السَّمَاءُ بَنَاهَا Siz, ey haşri inkar edenler! Düşünün, sizi yeniden yaratmak mı zor, yoksa gök âlemini mi? İşte bakın, Allah onu nasıl da sağlam bina etti. Allah, onu direksiz yükseltti ve kusursuz işleyen bir sisteme bağladı. Gecesini karanlık, gündüzünü parlak şekilde açığa çıkardı.

Bütün bunları sizin ve hayvanlarınızın hayatı için yaptı. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ يَوْمَ مَا لِمَنْ Fakat her şeyi bastıran o felaket geldiği zaman, İnsan neyin peşinde koştuğunu anlar ama artık iş işten geçer. Cehennem her görene apaçık görünür. Artık kim azdıysa ahireti unutup dünya zevkini tercih ettiyse onun varacağı yer olsa olsa cehennemdir. مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ النَّفْسَ عَنِ Ama kim Rabbinin divanında durmaktan korkarsa ve nefsini heva ve hevese uymaktan dizginlerse فَاِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ Onun varacağı yerde olsa olsa cennettir. Sana kıyamet saatini sorarlar. Demir atması ne zaman diye. Sen nerede? Onun vaktini bildirmek nerede? Onun sonu Rabbine varır. Kesin bilgisi ona aittir. İnname ente munzir men yahsha. Sana düşen sadece ondan korkanı uyarmaktır. Keennehum yevme yarunaha lem yalbathu İlla aşiyeten Onu gördükleri gün, öyle gelir ki onlara, yalnız bir akşam veya bir sabah faslı durdular dünyada.